Şehidi kâmil kime denir? Hem dünya hem de ahiret itibariyle şehit sayılan kimselere şehidi kâmil denir. Bunlar muharebede öldürülenler yahut asiler, eşkıyalar, anarşistler veya evinde hırsızlar tarafından gadren ve zulmen öldürülen kimselerdir. Bir Müslümanın şehidi kâmil sayılabilmesi için altı şart lazımdır. Müslüman olmak iki, akıllı olmak üç, bâliğ olmak dört, cünüp olmamak, hayız ve nifas halinde bulunmamak beş, vurulmanın akabinde hemen ölmüş olmak, vurulduktan sonra ölmeden önce yiyip içer, tedavi görürse, vurulduğu yerden başka tarafa taşınırsa veya üzerinden bir namaz vakti geçecek kadar yaşarsa, kâmil şehitlik kısmından çıkar. Uhrevi şehit olur. Asılı öldürülmüş olmasından dolayı öldüren kimseye kısas icap etmek, yani kasten öldürülmüş olmak. Hataen öldürülme durumlarında katile kısas vacip olmadığı için maktul şehidi kâmil kısmına girmez. Şehidi kamiller yıkanmadan kanlı elbiseleriyle gömülürler. Hazreti Ömer ile Hazreti Ali de bu şartlardan biri bulunmadığı için yıkandılar. Hazreti Osman ise yıkanmadan gömüldü.